İnşaat çalışmalarına 5 ay ara verilecek, iş makineleri turistik noktalarda çalışmayacak.
İnşaat işleri her aşamasında, özellikle kaba inşaatı aşamasında gürültülü bir çerçevede oluşuyor. Dolayısıyla bu kalıp, demir, beton işlemlerinin özellikle bu periyotta yapılmaması gerekiyor.
Turizm bölgelerinde 5 ay sürecek inşaat yasakları başladı. Bu süre zarfında plajlar, oteller, gece kulüpleri ve restoranların yanında iş makinelerinin çalışmasına izin verilmeyecek.
Yasak turizm bölgelerinde ve Antalya çevresinde olduğu söylense de esas olarak belirli turistik tesislerin yanlarında yapılan inşaatları kapsıyor.
Antalya Valiliği inşaat yasaklarına ilişkin genelgeyi ilgili birimlere gönderdiği iki maddede nelere dikkat edilmesi gerektiği anlatıldı. İlk maddede Mayıs-Ekim aylarında konaklama tesisleri, plaj, yüzme havuzu, lokanta, eğlence yerleri yakınındaki inşaatlarda hafriyat ve harçlı inşaat faaliyetleri için inşaat yasağı uygulanacağı belirtildi. İkinci maddede ise turizmi olumsuz etkileyecek gürültü, çirkin görünüm, çevreyi kirletme gibi olumsuz etkisi olan ağır nakliyat, hafriyat ve harçlı inşaat faaliyetlerinde valiliğin bilgilendirilmesi istendi. İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mustafa Balcı yasakla turistlerin rahat bir ortamda tatil yapmasının amaçlandığını ifade ediyor.
Dünyanın her bir tarafından gelen turistlerin burada gönüllerinin rahatlığıyla sessiz, sakin bir ortamda tatillerini yapması amaçlanıyor. Rahatsız olmamaları amaçlanıyor.
Turizm bölgelerini kapsayan inşaat yasağı 15 Ekim'de sona erecek.